Şurada bir dalımız var. Onun budamasını yapacağız. Şu şekilde bir dal. Ben uçlarını, eski yan dallarını kestim. Şimdi ince detay budamasını yapacağız.
Başla.
Şimdi şu sürgün hem içe gitmiş hem geri dönmüş hem zayıf. Onu aldım. Şu sürgünü aldım. İçe gitmiş geri dönmüş. Şunlara dokunmadım. Bunların zaten üzerinde bakın. Şurada bir çiçek gözesi. Yaklaşır mısın? Bakın şunlar dişi çiçek gözeleri. Şu sürgün gözesi olabilir. Şu da dişi çiçek gözesi. Yani şunda fındık var. Bakın şunda erkek çiçek gözeleri. Dişi çiçek gözeleri. Küçük olması sizi yanıltmasın. Zaten yeni sürgünde olur fındık. Şunlar hep fındık sürgünlere bakın. Şu iki yıllık bir sürgün. Ocağın içinde ama sadece şurada uç kırması yaparak bunun çevreye zarar vermesini engelliyorum. Şu şekilde. Ama seneye alınacak o. Yeri yok. Bunların da uçlarını kırmıyorum. Neden? Zayıf bunlar. Yani güçlü yan dal vermezler. Belki şunu alalım. Biraz şey gibi duruyor. Şu yan dal. Geçen yıl ben bunu şuradan kesmişim bakın. Şuradan sert kesim yapmışım. Buradan yeni sürgünler vermiş. Şunu vermiş. Bunu uç kırması yaptım. Çünkü buradan devam edecek bu dal. Buraya doğru alanı da geniş. Burada şimdi bakıyorum şu zayıf sürgünlerini alıyorum. Aşağı dönenleri. Arayı sıkıştıranları. Kuruyanları, üç yıllık, dört yıllıkları, eski sürgünleri alıyorum. Yeni sürgünlere yer açıyorum. Burada. Şu da eski sürgün. dört yıllık, beş yıllık sürgünler artık yaşatılmaz ocağın üzerinde. Onlar artık verseydi şimdiye kadar yan sürgün verip güçlü devam edeceklerdi. Demek ki barınamamış, kendini geliştirememiş. Şunu bıraktım. Geri döndüğü halde. Neden? Üzerinde bir, iki, üç tane dişi çiçek gözesi gördüm. Gelelim buraya. Böyle ayrıntı bakarak gidiyoruz artık. Çünkü genel sert kesimini yaptık bunu. Şurada şimdi bir karmaşa var. O karmaşayı nasıl gideririz? Şu sürgün, eski yan sürgün gelişmemiş doğru dürüst. Bunu aldım. Şunları aldım, geri dönmüş. Şunu aldım, kurumaya yüz tutmuş. Şunu aldım. Şöyle baktığımız zaman bırakıyorum dalı. Nereye geliştiğine bakıyorum. Şunu aldım. Şunu aldım, aşağı dönmüş. Şunu aldım. Bu şekilde de bir düzen veriyoruz hem dallara. Şunu aldım. Bu yan sürgünü de yine bir ehilleştirmeye uğraştım güya. Bu da şimdi gelelim şuraya. Buraya gelelim.
Şunlar aşağı dönmüş. Biraz yaklaşır mısın? Görmüyor kamera çünkü. Bunları aldım. Şurada şimdi şu sırtta, omuzda çıkmış. Omuz sürgünlerini genellikle alıyorum ben. Çok istisnalar dışında. Şunlar hep zayıf, hışır deriz biz. Karadeniz'de işe yaramaz anlamında hışır kelimesi. Burası olduğu gibi hışır. Buna bir terbiye vermemiz lazım. Şu kurumuş alıyorum, şu kurumuş alıyorum. Şöyle bir bakalım. Şu omuz sürgünü almış, alıyorum. Dönmüş zaten. Şunları kısalttım. Burada hiç yan sürgün, yeni sürgün vermemiş bu da. Neden? Geçen seneki budaması yapılmamış. Yapılan budama da yeterli olmamış. Evet. Şimdi bu dala bazı arkadaşların dediği gibi seneye nereden fındık denecek şekilde kestik. Şu yan sürgün, bakın geçen yıl bir kere vermiş, şuradan Mart'tan sonra tekrar vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya bölünmüş. İkinci yılı. Bunun ucundan tekrar aldım. Üçüncü, dördüncü yılına kadar güzel bir dal olur inşallah. Şurada bir dalımız. Tamam, kapat bunu.